Encoder onarımı yapılan Indramat marka servo motorumuzun test işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu anda sürücümüze bağlantımız yapıldı. Motor, encoder, güç bağlantılarımız ve hız bağlantılarımız tamam. Motorumuza hazır komutumuzu verdik ve şimdi hızımızı arttırıyoruz. Başlatalım. Gördüğümüz gibi en düşük devir başlangıç devirimizi verdik. Şimdi hızlandırıyoruz. Gördüğümüz gibi motorumuz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yavaşlatıyoruz. Ve şimdi durduruyoruz. Motorumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.